Sırada kamera araçları var. Şuradaki Position kamera aracına bir kere tıklıyorum. Ve bir ikon beliriyor mouse'umun ucunda. İstediğiniz bölgeye tıkladığınız anda o noktaya kamerayı koyacaktır. Ben şu noktayı seçiyorum. Tıkladığım anda direkt olarak o bölgeye indiriyor beni. Ve bir yanındaki Look Around aracı aktif hale geliyor. Bu da olduğumuz yerde kımıldamadan mouse'un sol tuşuyla basılı tutup çevremize bakmamıza olanak sağlıyor. İster yukarı, ister aşağı gibi. Position kameranın bir altında ise Walk aracı var. Bu araçla da yürüme işlemlerini yapabiliyoruz. Tıklayıp aktif hale getiriyorum. Mouse'un sol tuşuna basılı tutup hareket ettirdiğimde çalışmanız içerisinde gezebilirsiniz. İsterseniz geriye doğru, sağ veya sol oynattığınız anda bütün yönlere dönecektir. Bu işlemi yaparken kontrol tuşuyla yaparsanız daha hızlı hareket edecektir. Bu sefer de koşarcasına daha hızlı hareket edecektir Walk aracı. Diğer araca geçmeden de sağ alt köşede bir eye height yüksekliği var. Dikkat ettiyseniz 1.67,6 yazıyor. Ben klavyeden 250 yazıp Enter'a bastığımda benim göz yüksekliğim de büyüyecektir. Bunun da başka bir kısa yolu klavyeden Shift'tir. Shift'e basılı tutup Walk aracındayken yukarı aşağı mouse'unuzu hareket ettirdiğinizde göz yüksekliğiniz uzayıp kısalacaktır. Veya çapraz da çekebilirsiniz kameranızı. Sağ veya sola yükselip alçalacaktır. Tekrardan ben 1.70 yapıp Enter'a bastığımda normal bir göz yüksekliğine gelebilirim.